Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile P H P öğreniyorum. Eğitim setine hoş geldiniz. Ee, öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi altıncı soruyla soru çözmeye devam ediyoruz. Yine üslü sayılar var. Biraz farklı bir işlem var, e, burada. E, amaç da zaten her türlü farklılıklarla ilgili örnekler çözmek. Evet, P H P dokümanı oluşturduğum design görünümüne geçip bir form nesnesi, ardından H T M L sekmesinden bir tablo yerleştireceğim. Form sekmesinin içine tıklayıp öyle eklesek daha iyi olur. Tablomu ekranın ortasına alıyorum. Üst kısmı birleştirip içeriğini ortalatıyorum ve alt kısmı birleştirip içeriğini ortalatıyorum. E, sorunun resmini alacağım arkadaşlar. yirmi altıncı sorum yok. Şu şekilde aldım. Kaydet diyorum. E, uygulama klasörü, resim klasörü S yirmi altı diye soru yirmi altı olduğunu belirtiyorum. Şimdi resmi alacağım. S yirmi altıyı seçiyorum. Ardından büyük harfle X ve Y yazıyorum. Sonra form sekmesinden bir text kutusu yerleştiriyorum. Ve kutucuğumun ismini arkadaşlar küçük x yapıyorum. Ardından kutucuğu kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve ismini de Y diye değiştiriyorum. Son olarak submit buton. Üstündeki metin hesapla. Ve kod kısmına gelip arkadaşlar action parametresini ekliyorum. Cevap yirmi altı nokta P H P'ye gidecek ve dokümanımı kaydediyorum. Soru yirmi altı nokta P H P kaydettim. Hemen ardından cevap sayfama geçiyorum. Body'lerin arasına gelip Enter'a bastım ve P H P kod bloğu yerleştirdim. Öncelikle G X ile X değişkenimi alıyorum. X diyorum arkadaşlar ve G Y ile de Y değişkenimi post komutuyla alıyorum. Ee, burada bir tane üs var arkadaşlar. Üs diye değişkeni tanımlıyorum. Pow diyorum arkadaşlar. Ee, şimdi üs almada pow komutunda, e, iki parametre var. Biri taban arkadaşlar, biri üs. Bakın İngilizce olarak, e, şurası da bana yardımcı oluyor. Number base, number exp demiş mesela. Base taban demek arkadaşlar. Yani burada, e, x üssü y'yi hesaplamamı istemiş. Onun için gx üssü gy yazarsam arkadaşlar üssü hesaplamış olurum. Bir daha bakayım soruya. X üssü y artı beş y. Evet, sonuç bu kadar. Ee, daha doğrusu üs alma bu kadar. Şimdi de sonuç satırımı yazacağım. Sonuç satırımda x üssü y birinci e, işlemim. Onu üsle hesapladık zaten. Ardından artı beş y demiş. Artı beş ve y de çarpım durumunda beş g y diyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde işlemin sonucunu buluyorum. Echo'yla da işlemin sonucunu ekrana yazdırıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi de kaydediyorum. Cevap yirmi altı olarak. Hemen tarayıcımı açıyorum arkadaşlar. Yeni bir sekme ile localhost seksen seksen uygulama klasöründeki yirmi altıncı sorum. Evet, geliyorum arkadaşlar. beşe iki diyorum. beşin karesini alacak arkadaşlar. yirmi beş. iki, iki çarpı beş çarpı iki de on. yirmi beş eksi on, on beş işlemimin sonucu. otuz beş dedi. Ben mi yanlış hesapladım? beşin karesi yirmi beş. Ha, artı diyor. Ee, pardon. Yani eksi, aradaki ifadenin eksi olduğunu zannettim. yirmi beş artı on arkadaşlar. yirmi beş artı on, otuz beş yapıyor. Evet, e, bu uygulamamızda bu kadar. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.